Evet, şimdi bamya nasıl olur? Ben ilk defa görüyorum bu arada bamya ağacı. Ay maşallah. Nasıl toplanıyor anacığım, bir anlat bakayım.
Aha bak.
Göster. Oo. Ay maşallah.
Böyle. Olanlar görünüyor bize.
Babam 2 günde bir suluyor. Ne oluyor sonra? Kendi kendine hemen nasıl veriyor baba? Anlat bakayım.
Bak bak.
Bir gün durup bir gün topluyor.
Görüyor musun?
Heh.
Bak bu çiçek. Bu tomurcuk.
Tamam.
Bu da bamyanın tam olmuşu.
Bir gün durup
Hangisi olmuş o?
gün aşamasında gün.
Bu olmuşu bak. Şimdi bunu koparıyorum bak.
Ay maşallah.
Al sana bamya.
Oo, direkt buna artık düdüklüye mi atıyorsun?
Heh.
Tencereye mi atıyorsun? Pişiriyorsun ha?
Ekmeği şöyle.
Evet.
Gün aşırı, gün aşırı.
Oluşma şekli de her zaman şey yapıyor galiba. 2 gün.
Gün aşırı.
Gün aşırı veriyor.
Ya.
Bir gün durup bir gün topluyor.
Maşallah bereketli ya.
Oğlum şimdi bak ilk bu şekilde böyle olur. Ondan sonra bu şekilde olur.
Burası öyle sarma gibi.
Heh. Bu şekilde olduktan sonra da şimdi olmuşunu da ben sana